Orası çok tehlikeli.
Devam et, devam et. Evet Burak. Oyna Burak. Haydi devam edeceğim. Kendi kalesine pas verdi. Oyna şimdi.
Hocam. Bir çok
Koş koş koş. Evet devam et. Haydi Mehmet Akif. Yavaş tamam olabilir olabilir. Dikkat et, kalk yerden. Kalk yerden.
Git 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 git. Çapraz.
Şimdi kaçtı. Bindirdi. Evet Mehmet Akif. Karşısında Poyraz var. Duvardan uzaklaş.
Mehmet Akif.
Hocam oyna oyna oyna. Kalk kalk.
Kaç dakika kaldı?
Kendi kalene gitme.
Bravo kale.
Murat gidiyor. Oraya karşılıyor. Poyraz karşılıyor. Topa müdahale. Aferin. Hiçbir şey yok. Bak temiz.
Haydi Uras.
Haydi Kıvanç. Evet devam et Kıvanç. Hadi Flora, hadi Flora bağırma hadi. Topun oyna. Bravo. Evet ilerle. İlerle topa. Haydi. Aferin. İyi dönüş. Bravo Mehmet Akif. Topuk pası verdi. Uras da top istiyor. Evet Ecem. Bravo. Koş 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 koş. Koş. Evet Burak. Ne oldu? Devam. Kaleci kalesinden çıktı. Kaleci kale, kaleciden çıktı bak dikkat et. Gol yemeyin. Evet. Kale boş. Evet, kendi takım arkadaşına pat vuruyor. Burası da vuruyor. Devam et. Şut çekti Uras. Ceyhun kalede.
Hocam kaç kaç?
bir sıfır daha.
Hocam
yedi dakika var. Haydi Emirkan. Cesur mücadelesi. Emirkan cesur mücadelesi.
Hocam gol.
Bulut'un formasından çekip yere indirdi. Bırak bırak bırak. Daha devam etme. Gol. Aras'a gol yaptı. Evet kırmızılar.
Hangisine? Kim?
Kalk kalk kalk.
Haydi beyler, haydi beyler. Ne oldu, yorulduk mu yoksa? Herkes sizi seyrediyor.
Yorulmak yok.
Bataryası zayıflayanlar. Başladı.
Evet, faul oldu.
Ecem tut. Ecem sende.
Ecem. Ecem.
Gel, gel.